Arkadaşlar fazla zamanım yok. Hemen İzmir paylaşımlarımı, analiz puanlamamı söylüyorum. Birinci koşuda gördüğünüz gibi puanlamalar. Derecesi önde olan at. İkinci koşuda da aynı şekil. Derecesi önde olan at. Üçüncü koşuda puanlamalar. Derecesi önde olan at. Atlar. Dördüncü koşuda da aynı şekil. Evet. Beşinci koşuda da aynı şekil. Altıncı koşuda da Bankom altı numara. Derecesi de önde. Kendisi de önde. Bankom. Evet. Bu e, yedili plaside de bir ve dört numara önde gözüküyor. Şu ayakta bir numara favori çıkacak ama burada beş numara ve dört numara tehlikeli at. Derecesi de dört numara kardeş canlı sanırım iyi. Derecesi de çok iyi atın. Yani sıkıntılı bir ayak diye görüyorum. Son ayakta on iki ve üç ekürülerin derecesi iyi. bir numara, sekiz numara iyi atlar, altı da iyi at. iki de var. Yani e, bunu evet altılıyı söyle paylaşırken söyleyeceğim şimdi. Evet, altılı ganyanda birinci ayak altı, iki, dokuz, üç, yedi, on, altı at. İkinci ayak beş, dokuz, altı, yedi, dört at. Üçüncü ayak altı, yedi, bir, iki ve beş, beş at. Burada bir, dört, beş, üç at. Burada altı numara banko, beşinci ayakta banko veriyorum. Yani bu grubu ayırması lazım bu safkanın. Son ayakta on iki ve üç zaten ekürü. Yani ekürüleri de tek atabilirsiniz. Yani e, alternatif tek olarak bir, sekiz, altı, iki de rakipler olur diyorum. altı numara banko diyorum. Herkese şimdiden hayırlı geceler diliyorum. Abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı ve beğeni atmayı da unutmayalım. Çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanetsiniz.